Evet arkadaşlar, şimdi dondurma şarkisi yapacağım. Dondurma, dondurma, şimdi buzlandırıyoruz. Dondurma, dondurma, çok güzel yiyoruz. 24 sonra, 24 saat sonra yiyeceğiz. Çok güzel yiyeceğiz. 24 saat sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 24 saat doldu. Şimdi gelin bakalım dondurmalara bakalım. Şimdi alalım. Şimdi bunun tadına bakalım. Çok nefis arkadaşlar. Bunu kesinlikle deneyin. Çok güzel. Şekline bakın, çok güzel.
Ama istemiyor.
Bunun şekli çok güzel. Bu market ile bu arasındaki en güzeli bu. Çok güzel, deneyin. Bunun içine koyduk. Marketten daha farklı şekil. Baksanıza. Çok güzel. Ben şeklinden hoşlandım. Çok hoşlandım bundan.